Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısından abone olabilirsiniz. Ee, bu modelin anlatımını yapmıştım. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Şu modeli yapıyoruz. Ee, yeni gören arkadaşlar için açıklamalar bölümüne ilk bölümün linkini paylaşacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Buraya kadar örmüştük. üç tane zincir çekiyoruz ve buradan geri dönüyoruz. Ben iki tanesini çekmişim. üç diyelim ve dönelim. Şimdi buradan eksiltme yapacağız. üç tane trabzan yapıyoruz yine kenar kısmımız aynı şekilde. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tığın başını doluyoruz. İlk boşluğa batmıyoruz. Buraya kadar hep ilk boşluğa battık. Burada ilk boşluğa batmıyoruz. Bunu atlıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. Şimdi birer birer altı boşluğumuz vardı alt sırada. Buraya kadar altı boşlukla gelmiştik. Şimdi beş boşluğa düşecek. Yine iki zincir, diğer boşluğa iki oldu. Diğer boşluğa geçtim. üç. Diğer boşluğa geçtim. dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı boşluktu. Şimdi beş boşluk olacak. Evet. Buradan kestik. iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört oldu. Son boşluğa batıyoruz. Pardon, son boşluğa batmıyoruz. Ee, karıştırdım. bir, iki, üç, dört. iki zincir çekip buradaki iki tane trabzanın üzerine geçiyoruz. bir, iki, iki tane trabzan yapıyoruz. Hem baştan hem sondan artırmış olduk. Şimdi şuraya kadar hep ilk boşluğa battık. Buradaki boşluğu atladık. ikiye geçmiştik. Bu sırada da baştaki boşluğu da atladık. Sondaki boşluğu da atladık. bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk oldu. Bu her sırada bu şekilde dörde düşecek, üçe düşecek. O şekilde ilerleyecek. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki tane yaptığımız trabzanın üzerine geliyoruz. Yine her iki tane trabzanın üzerine iki tane trabzan yapacağız.
Bu sefer aradaki zincirimiz, şimdi burada bir çektik, iki çektik, üç çektik. Şimdi bir, iki, üç, dört çekiyoruz. Tığımızı doladık ve yine iki tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Diğer ikililerin üzerine geliyoruz. iki trabzan. bir, iki, üç, dört. dört zincir, iki trabzan şeklinde ilerleyeceğiz şimdi. bir, iki, üç, dört. bir, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar iki. dört zincir, iki trabzan. bir, iki, üç, dört ve iki trabzan. Son iki trabzanın üzerine kadar bu şekilde gidiyoruz. Şimdi diğer kenarı da göstereceğim eksiltmeyi. iki, üç, dört. Son ikilinin üzerine geldim. Sona kadar geldik. Şimdi yine dört zincir geliyoruz. iki tane önce trabzanı yapıyoruz. bir, iki. Şimdi yine iki tane zincir çekiyoruz. iki zincir, bir doladık. Sıradaki boşluğu atlayıp ikinci boşluğa bir, iki diyelim. İkinci boşluğa bir trabzan ve birinci boşluğu yapmış olduk. iki zincir, diğerine geçtik. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört oldu. Beşinciyi oluştururken buraya batmıyoruz. Son zincire batmıyoruz. Pardon, son boşluğa batmıyoruz. Direkt kenardaki üç trabzanımızın üzerine geçiyoruz. bir, iki ve üç. üç tane trabzan yapıyoruz. Evet, bir daha serelim şöyle. Böyle marullanıyor zannetmeyin. Şöyle açıyoruz. Geniş bir V oluyor dediğim gibi. Şu şekilde burayı da tamamladık. Evet, şimdi yine üç tane zincir çekelim, dönelim. bir, iki, üç zincir çekip dönüyoruz. Kenardaki üç tane trabzanımızı yapıyoruz. iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi beş boşluk bu sırada dörde düşecek. Yine aynı mantık. Baştakine batmıyoruz, ikincisine batıyoruz. Birinci boşluğumuzu yaptık. iki, üç. Şimdi üç tane yaptık. iki zincir çekip buradaki iki tane trabzanın üzerine atlıyoruz. Yine sondaki boşluğa batmıyorum. iki tane trabzan yapıyorum. dörde düşürdüm. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Diğer iki tane trabzanın üzerine atlıyorum. iki tane trabzan. Şimdi buraya kadar birer tane artırarak geldik. Burada artırmadan bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bu sırada zinciri artırmıyoruz. Yine dört tane zincir çekiyoruz ve aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. dört zincir, iki trabzan, dört zincir, iki trabzan şeklinde sıra sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde örüyoruz alt sıradaki gibi. Şimdi böyle tamamlayalım. Bu tarafı da tabii yine böyle geleceğiz. Buradaki beş boşluğu da dörde düşüreceğiz. iki trabzanı yaptıktan sonra ilk boşluğa batmıyoruz. bir, iki, üç bunlara batıyoruz. Buraya da batmıyoruz. Üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Buraya kadar gelelim şimdi, bir üstte birlikte geçelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Daha serelim şöyle. Buraya da bir, iki, üç, dört boşluk yaptık. Şimdi tekrar üç zincir çektim, dönüyorum. Önce üç tane trabzanımızı yapıyoruz.
Evet. iki zincir yine aynı şekilde. Baştaki ilk boşluğa batmıyoruz. İkinci boşluğa batıyoruz. bir, tekrar iki zincir. iki, tekrar iki zincir. Sondaki boşluğa batmıyoruz. iki trabzanın üzerine batıyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. Buradaki boşluk sayısı bire düşünceye kadar, zaten bire düştükten sonra bir sıramız daha var. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir geliyoruz. Yine her iki trabzanın üzerine iki tane trabzan yapacağız. Evet. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer iki trabzanın üzerine atladım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar bu şekilde yine diğer tarafa doğru ilerleyeceğiz. Tekrar döneceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde uzatmayayım ben şimdi. Burada üç boşluğa düşüyoruz. Burası aynı. Sadece beş tane zincir çekiyoruz. Şimdi gelelim diğer uca kadar. Bir üstte yine birlikte geçelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. Boşluk sayısını üçe düşürdük. Bu aralarda da beş tane zincir çektik. Şu kenar geçişler yine dört zincir. Şuradaki zincirlerin hepsi dörder zincir. Tamamladık. Şimdi üç zincir çekelim tekrar. üç zincirimi çekmiştim ben. Şöyle bir tanesi açıldı. Evet. Dönüyoruz. Yine kenardaki üç tane trabzanımızı yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Bir doladık. Şimdi bakın üç tane boşluğumuz var. Baştakine ve sondakine hiç batmayacağız. Sadece ortadakine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekip kenardaki bu iki trabzanımızın üzerine bir, iki tane trabzan yapıyoruz. Boşluk sayısını ikiye düşürmüş olduk. Şimdi buraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört zincirle geçtim. iki tane trabzan.
Şimdi zincir sayımız altı olacak arkadaşlar. beş yaptık burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geçiyorum. iki tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine iki tane trabzan. Bu sıramızda bu şekilde altı zincir, iki trabzan. Buradaki boşluk sayımız da ikiye düşecek. Burada da aynı şekilde ikiye düşüreceğiz. Buraya kadar aynı şekilde öreceğiz. Şimdi devam edeceğim ben durdurarak sıra sonuna kadar yine geleyim. Birlikte dönelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bir sırayı daha tamamladım. Şimdi ikiye düştü boşluk sayımız. Burada da ikiye düştü. Şu aralarda altı zincir çektik. Şu geçişlerimizde dörder zincir. Pardon, şurası. Şöyle çekeyim biraz. Şuralar dörder zincir. Buralar ikiye düştü. Bu aralarda da altı zincir çektik. Şimdi bu aralarda yedi zincir çekeceğiz. Burayı da iki kenarı da bir boşluğa düşüreceğiz. üç tane zincirle yine dönelim. iki, üç. Yine hemen kenara üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Evet, üç trabzanımızı yaptık. iki zincir çekiyoruz. Tığ bir kez doladık. Artık buradaki boşluklara batmadan direkt iki trabzanın üzerine batıyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz ve boşluğu da bire düşürmüş olduk. bir, iki, üç, dört zincirle diğer iki tane olan trabzanların üzerine geçiyorum. bir, iki, şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir doladım. iki tane trabzan. Yine örme şeklimiz aynı. iki tane gördüğümüz her trabzanın üzerine iki tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. Aralarda da ve iki trabzan yaparak ilerliyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar geliyoruz. Burada da aynı şekilde. Burada iki trabzan yapıp iki zincir çekip direkt üç tane trabzanların üzerine atlıyoruz ve boşluğu bire düşürüyoruz. Bu şekilde. Şimdi gelelim buraya kadar. Sonraki sırayı yine birlikte yapalım.
Evet, sona geldim arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle tekrar sereceğim. bire düşürdük. Bakın buradaki boşluğu, buradaki boşluğu da bire düşürdük. Bu aralarda yedi zincir çekerek ilerledik. Şuralar yine dörder zincir. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Ee, üç tane yine zincir çekiyorum yukarıya çıkmak için. üç zincirle döndüm. Tığımı bir kez doladım. Hemen ortadaki trabzanın üzerine batıyorum. Önce bir, sonra iki ilmek alıp tığı da bırakıyorum. Tekrar doladım. Şimdi ortadaki tek boşluğun içine aynı şekilde battım. Bir, iki çektim, bıraktım. Üçüncüyü çekmiyorum. Tekrar doladım. Yine ortaya batıyorum. Bir, iki, dört tane trabzanım oldu zincirle beraber. Doladım. Şimdi bu iki trabzanın üzerine geldim. İki tane çektim, bıraktım. Bir sonrakine batıyorum. Bir, iki tane çektim, bıraktım. iki, dört, altı tane ilmek var tığımda. altı ilmeği birden çekerek kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Sonra geliyorum buradaki iki tane trabzanın üzerine bir, iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bir doladık. Diğer ikilerin üzerine geçiyoruz. Yine iki tane trabzan. Burası aynı şekilde her iki trabzanın üzerine iki trabzan yapıyoruz. Aralarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. bir, iki. Bu şekilde diğer başa gidiyoruz. Burayı da aynı şekilde trabzan yaparak şuradaki gibi ortaya iki tane battım. iki tane buranın üstünde, iki tane buranın üstünde, altı tane trabzan yaptık. Tepesini birlikte birleştirdik. Burayı da gelelim şimdi buraya kadar. Burayı yine birlikte yapalım.
Evet, diğer kenara geldim. Bakın buraya da dört tane zincir çektim. iki tane trabzanın üzerine batıyorum. bir, iki çekip bırakıyorum. Tığımı doladım. Bir sonraki trabzanın üzerine aynı şekilde bir, iki, tekrar doladım. Şimdi boşluğun içine bir, iki, tekrar boşluğa bir, iki ve iki tane de buradaki trabzanlarımızın üç trabzanın üzerine yapıyoruz. bir, önce bir ilmek, sonra iki ilmek alıp bırakıyorum. Ve tığdaki bütün ilmekleri birlikte toplayıp hemen bir zincirle sıkıştırıyorum. Ve dönüyorum bir zincirden sonra. Şimdi son sıramız sık iğne ile buranın üzerini kapatacağız. Pardon, şurada ee, şurayı dört zincirle geçmiyoruz. Burayı da sekiz zincir yapıyoruz. Orayı söylemedim. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da sekiz yapmıştık. Şurayı topladıktan sonra şimdi burası da sekiz olacak. Şurayı tekrar edelim. Evet. Tekrar yaptım, kapatıyorum. Bir tane zincirle dönüyorum şimdi. sekiz zincirli boşluklarımız var. Buraya giriyoruz. Sık iğne yapıyoruz bu sırada. Şöyle iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Son sık iğnenin tepesinden girerek şöyle bir pipirik oluşturdum. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört. Bunu elinize göre ayarlayabilirsiniz. Fazla gelirse daha az da yapabilirsiniz. Bunun sayısı önemli değil. Şimdi bu ikili trabzanlara herhangi bir şey yapmadan direkt diğer boşluğa geçiyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört zincir. Son yaptığımız sık iğnenin tepesinden doğru batıp ilmeği alıyorum ve tığdaki ilmekten geçiriyorum. Sonra tekrar bir, iki, pardon, üç, dört, beş. Direkt diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört zincir. Bir tane pipirik yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde ilerliyoruz. Son sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ben başa kadar bu şekilde gidiyorum, dönüyorum. Evet, sona geldim arkadaşlar şimdi. Bakın şöyle yakından bakalım. Bu şekilde beşer tane sık iğne yaptık. Bir dört zincir çekerek pipirik yaptık. Başlangıç noktasına geldim. Bunu burada böyle bitirmiyorum. Pardon, yanlış tığ almışım elime. Şöyle. Şurada topladığımız altı trabzanın tepe noktasına batıyorum. İlmeği buradan geçirdim. Şöyle bir tane de zincir çekerek ipimi kesiyorum artık. Şimdi şu iplerimizi gizleyelim önce. Sonra bakın iki tane motifle başka neler yapabiliriz onu şimdi örerken fikir oldu bana da. İlla peçete kenarı yapmamıza gerek yok tabii ki. Bunu runner yapabiliriz. Şöyle jüt kumaşın, şu alta serdiğim jüt kumaş gibi kumaşların kenarına geçirerek runner da yapabiliriz. Şimdi bunu da kesiyorum buradan. Bir de şu başlangıcımızda ipimiz vardı. Onu da trabzanların arasından alalım. Evet, biraz daha gizlersek daha iyi olur. Şimdi kesiyorum ben. Şöyle iki tane parçam oldu şimdi elimde. Bakın bu iki parçayı dediğim gibi e, yakaları kapatmada kullanabilirsiniz. Gerçi illa kapatma değil, <clears throat> bir aksesuar olarak da düşünülebilir. Peçete kenarına yapabilirsiniz. Bu şekilde bir runner'ın kenarına dikilebilir. Sonra şunu yapabiliriz. Bakın sadece şöyle ekleyerek uç kısımlardan dikilebilir buradan. Ekleyip böyle bir örtü yapabilirsiniz. Ya da bundan böyle iki parça daha örüp şimdi dikerek ekle, e, eklemek gerekir. Örerken eklemek bunu yandan trabzanlardan zor olur. Şöyle bakın.
Şuralardan dikerek şuraya kadar, ama hepsini değil. Şurayı tam birleştiremedim. Hepsini değil, şuraya kadar dikerek iki tane daha parça yaparak şöyle büyük bir e, yuvarlakımsı, yuvarlak tam yuvarlak olmaz ama kare tarzı bir örtü de yapabilirsiniz. Şuralarda gayet bakın birleştirdiğimizde çok güzel duracak. Yani farklı şeyler düşünebilirsiniz tabii ki. Modeli ben gösteriyorum ama illa hani peçete kenarı diye gösterdiğim zaman peçete kenarı yapmanıza gerek yok. Bir sürü şey yapılabilir bu modelle. Ben bir yandan örerken de kafamda bir şeyler beliriyor. Sizlere de anlatıyorum tabii ki. Mutlaka sizin daha farklı e, düşünceleriniz olacaktır. Böyle yan yana yapılabilir, bir perde ucuna yapılabilir. İki tane böyle, iki tane böyle şuradaki pipiriklerden eklenebilir. Şöyle üç dört tane pipirikten eklesek, bunları diksek, o bile yapılabilir. Evet. Bugünlük modelimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim tabii ki. Teşekkürler diyorum. Başka daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.